Şu mübarek velinin huzuru nurunda konuşmak değil, edeben huşu içinde sükuta varmak ve ancak gönül diliyle yalvarmak gerektiğini bilmez değilim. Fakat dini olduğu kadar da milli bir adet-i müstahsene suretinde asırlardan beri devam ede gelen Miraciye rasimesi vesilesiyle Miracı Resulullah'a dair fakirimize emredilen söz açma hizmeti karşısında el emrü fevkal edep, buyruk töreden üstündür diyorum. Hazreti Pir'in ruhaniyetine sığınıyorum. Mevzuun azameti yanında aczimi bilhassa itiraf ederek söze başlıyorum. Miraç nedir? Sualinin cevabını Hz. Muhammed kimdir? Sualine cevap almadan vermek, verebilmek müşküldür. Yalnız müşkül değil, bil ki gayrı kabildir. Hz. Muhammed kimdir? İnsan mı? Evet. Lakin gelmiş ve gelecek insanlar içinde, hayır, hayır, gelmiş ve gelecek insanlar üstünde en büyük insan. Öyle bir insan ki aynı zamanda Resulullah-ı Zişan. O öyle bir insan ki ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin iltifatına mazhar. Ve o öyle bir Resulü Zişan ki beyanı muhakkakın levlake levlak lema halaktul eflak hitabıyla server. Ve ma yentiku anil havanın deryasıdır. İn huve illa vahyin yuhanın müşahhas manasıdır. Hakikat güllerinin bağıdır. Sıbkatullah ve men ahsenu minallahi sıbka feyzinin kaynağıdır. Ve inneke le ala hulkun azim ayeti onun şanına delil. İnnemâ ba'istü li etemmi mekârimül ahlak hadisi vacibü tahdisi risalet muammasını halleden bir tariki celildir. Habibi Kibriyadır. Sultanı Enbiyadır. Burhanı Asfiyadır. Şefii Ruzu Cezadır. Sevgi de, saygı da herkesten ziyade o zate, fahri kainata sezadır.
Nur-u Kur'an, Nur-u Rahman onda müncelidir. Havasül havası, havasül havas ahibbası, Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk, Osman-ı Zünnureyn ile Esedullah Ali'dir. Bağlanmak o zişana insanlar için devlet. Kul olma o sultana, sultanlar için devlet. Onu bir kere gören zerre görür hurşidi. Ondadır, onda reha rahı, necat ümmiti. Dil hastalar dermanı o, şevku şefaat kânı o, sultanların sultanı o, cananların cananı o, vallahi canlar canı o. Ariflerin irfanı o, alimlerin burhanı o, hakkın hakikat ummanı o, cananların cananı o, vallahi canlar canı o. Dibace-i Kur'an odur, sermaye-i iman odur, Allah'tan ihsan odur, cananların cananı o, vallahi canlar canı o. Minhaçtır, sertacdır, şahın şehi miracdır. Her fert ona mühtaçtır, cananların cananı o. Vallahi canlar canı o. Peygamberanın serveri, bin bir velinin rehberi, meydana abdiyet eri, cananların cananı o. Vallahi canlar canı o. Ulema, miracın nakli delili celilini, hukema akli burhanı cezilini araya dursunlar. Sübhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil harami ilel mescidil aksa sırrını zemine asmana sorsunlar. Zihin yorsunlar. Nazariyeler, faraziyeler kursunlar. Kitaplar bunlarla dolu. Fakat Miraç hepsinden ulu. Miraca cismani diyenler de var, ruhani diyenler de var. Kesafet ehline göre o ruhanidir, cismani değil. Letafet ehline göre o cismanidir, ruhani değil. Cismaniyet-i Muhammediye'deki azamet karşısında Miraç elbette cismanidir. Ruhaniyet-i Ahmediye karşısında Miraç elbette ruhanidir. Öyle bir cismaniyet ki ruhaniyetinden ve öyle bir ruhaniyet ki cismaniyetinden ibaret.
Bir deste kağıdın ardını göremeyiz. Destede tabakalar azaldıkça karşımızda şeffafiyet artar. Tek kağıt inceliği nispetinde verayı aksettirir. Kağıt hep aynı kağıt, madde hep aynı madde, cisim hep aynı cisim olduğu halde cismaniyeti Ahmediye, beşeriyet tabakalarından sıyrılınca ruhaniyet feyzine ermiş, Kabe Kavseyni ev edna alemine girmiştir. Mekandan münezzeh olana, mekandan, zamandan münezzeh olana, zamandan sıyrılmadıkça ulaşmak mümkün değildir. Cismaniyet ve ruhaniyet arasındaki fark ancak bu sıyrılma ile zail olmuştur. Miraç cismani olmasaydı bu imkanlar üstü hadiseyi tasdikte bir an bile tereddüt etmeyen Ebu Bekir'e Sıddık unvanı verilir miydi? Bu cismaniyette ilahi bir ruhaniyet bulunmasaydı Cenab-ı Hak Subhanellezi esra bi abdihi buyurur muydu? Miraç, yerdekinin göğe, göklere ağması olduğu kadar göklerin rahmet yağmuru halinde yerdekinin nübüvvet ve risalet meydanına sağanak halinde yağmasıdır. Miraç, hakikat-ı Muhammediye'nin makam-ı ahadiyetten feyz alması, umman-ı rahmetten yükselen risalet ve abdiyet emvacının sahili insaniyete vurup durmasıdır. Allah o dalganın damlalarından insanlığı ve insanlığın kemal mertebesi demek olan Müslümanlığı mahrum bırakmasın. Resulullah'ın ruhaniyeti gönüllerimize miraç olsun. Kitabullah'ın samadaniyeti Türk milletinin, İslam ümmetinin ve insanlık camiasının başında ebediyen tac olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şu kısa dua ile söz burada biter, Rasime'ye başlarız. Bize lütfeyle ilahi, ulu din hürmetine, nuru Kur'an-ı mübin, feyzi yakîn hürmetine, Mazharı sırrın olan mutlu zaman hürmetine, vecd-i vahyinle dolan kutlu zemin hürmetine, kalemi affını çek defteri isyanımıza, Mustafa aşkına, eshab-ı güzin hürmetine. Elimiz boş, yüzümüz kapkara Allah'ım, kerem et, merhamet et, arş-ı berin hürmetine. İhtirasın, hevesin, nefsin elinden kurtar. Bizi sen ta ile ha, ya ile sin hürmetine. Dinle şekvamızı ey Rabbi kavi, Kabe'nde dökülen yaş, edilen ahı enin hürmetine. Koma Kur'an'dan uzak bizleri Allah'ım ama onu senden getiren ruhu emin hürmetine. Lillahil Fatiha.